Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mısır unlu tavada e, sardalya balık nasıl yapılır onun tarifini anlatacağım. Mısır unlu sardalya tarifimiz için malzemelerimiz beş yüz gram e, temizlenmiş sardalya, e, bir çay bardağı mısır unu, tuz ve bir çay kaşığı kekik. Ve böyle tavamızı ocağımıza alıyoruz. Biraz ısıtacağız. Balıklarımızın yapışmaması için. Mısır unumuzu döküyorum. Tuzumuzu ve kekiğimizi döküyorum. Ve karıştırıyorum. İyice. Unumuzu iyice karıştırdıktan sonra balıklarımızı alıyoruz. Mısır ununa buluyoruz iyice. Ve tavamıza sıralı bir şekilde dizeceğiz. Evet. Balıkları çok kızarmış seviyorsanız eğer mutlaka mısır unu tercih edin. Beyaz un da kullanabilirsiniz ama beyaz un da pek kızarmıyor. Gördüğünüz gibi sıra halinde dizmemiz gerekiyor. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dizmeye devam ediyoruz. Balıklarımızı hiçbir açık bir yer kalmayacak şekilde dizeceğiz. Evet arkadaşlar, balıklarımızı dizdik. Bu sardalya balıklarımız. Biraz hamsinin büyüğü. Altını açıyoruz. Altı bir beş on dakika pişecek. Kısık ateşte. Balıklarımız kızaracak. Balıklarımız pişmeye devam ediyor. Altı kızarana kadar pişirecek. Sonra ters çevireceğiz. Şimdi balığımızı ters çevireceğiz. Ben böyle bir porselen tabak kullanacağım. Şimdi balığımızı çevireceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi oldu. Bakar mısınız? Çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi balığımızı aktardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, balıklarımızı çevirdik. Pişmeye devam ediyor. Üstü altı kızardı gördüğünüz gibi. Pişmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, balıklarımız pişti. Şimdi servisini yapacağım. Evet arkadaşlar, mısır unlu balıklarımız servise hazır. Deneyecek arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.